Hepinize selam dostlarım. Görüşmeyeli çok uzun zaman olmadı ama ben sizi çok özledim. Umarım siz de beni çok özlemişsinizdir. Şimdi arkadaşlar final haftama az kaldı. Öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Bir sonraki videom soru cevap videosu olsun istiyorum. Mangalarla alakalı olabilir, benimle alakalı olabilir, animelerle alakalı olabilir. Herhangi bir sorunuzu cevaplamak istiyorum. Mukbang tarzında da olabilir. Bir bakalım. Benim hakkımda merak ettiklerinizi de çok merak ediyorum. O yüzden bu videonun yorumlarına bana olan sorularınızı yazabilirseniz çok sevinirim. Şimdi hemen yaptığım alışverişi inceleyelim arkadaşlar birlikte. Bu alışverişimi Nadir Kitap'tan değerini bilenden yaptım arkadaşlar. Bayağı tükenen, hani baskısı tükenen ciltler bulunuyor arkadaşlar orada. Bakmanızı öneririm ki çok pahalıya da satmıyor. Nadir Kitap'ta yani 150 TL'ye bile baskısı tükenmiş kitaplar gördüğüm için 32 TL, 35 TL'ye falan satıyordu. Ama tabii güncel olarak fiyatları değişiyor. Mesela Ajin'in 7. cildini ben 26 TL'ye mi ne aldım. Sonra baktığımda 32'ye mi ne çıkarmıştı. Hani bir sahafın hani kişisel sattığı bir yer olduğu için hani fix böyle bir site gibi fiyatı yok yani. O konuda uyarayım. Şimdi beraber açalım. Çok merak ediyorum bu arada. İlk defa değerini bilenden alışveriş yaptım. Başka bir sahaftan alışveriş yapmıştım. Biliyorsunuz ki siz de görmüştünüz hatta. Şöyle baloncuklu pakete koymuşlar. Kitapların zarar görmemesi için. Tek kat galiba baloncuk. Zarar görmüş mü bakalım. İnşallah görmemiştir. Çünkü gerçekten piyasada olmayan kitapları söyledim. Ve zarar görsünler istemiyorum. Bakalım. Bu arada arkadaşlar şu soru cevap işi hani arada bir hafta falan olacak büyük ihtimalle finallerimin bitmesiyle bu soru cevap videosunu yayınlamam arasında. O yüzden hani bir haftalık bir süreniz olacak bana soru sorabilmeniz için. Yani düşünerek aklınıza soru geldikçe videoya girip yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz sorularınızı. Şöyle açalım. İyi duruyor. Hasarsız duruyor. Şöyle göstereyim size de. İyi duruyor gibi. Bakalım. Tek tek bakalım şimdi. İlk önce neyi söylemişim? Kara Kahya'nın 6. cildini söylemiştim. İyi gibi. Bir tık üstü tozlu ve köşesinde hafif yamukluklar var ama genel anlamda iyi duruyor. Ben hatta şu poşeti de şuradan çekeyim ki sizi rahatsız etmesin. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şöyle iç kapağı. Bunu ben arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 28 TL gibi bir fiyata aldım. Yani bunun baskısı şu an yok güncel olarak. Düşündüm ki baskısı yenilense de zaten zamlı olarak gelecek. Yani yine aşağı yukarı bu fiyatı alacağım için almak mantıklı geldi açıkçası. Ardından Kara Kahya 7. cilt arkadaşlar. Şurasında bir hasar var. Gözüküyordur. Bakın. Şurası ufak bir yırtık var. Ama sıkıntı değil ya. O kadar takmıyorum. O ajinden sonra <laughs> hiçbir şey takmıyorum arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel duruyor. Dördüncü cildinde alırsam ben de ilk 7 cildi tamamlanmış olacak. Ardından Ajin'in dördüncü cildi. Ajin'in dördüncü cildi arkadaşlar. Ben manga toplamaya başladığımda her yerde vardı ve ben şey kafasındaydım. Ya nasıl olsa var işte, hani her yerden alırım işte. Daha ucuz bulurum bir yerden falan kafasındaydım. Gittim şimdi 28 TL mi 26 TL mi ne aldım. Ardından hasarsız duruyor bu arada, güzel duruyor. Ardından Ajin 7, aynen 7. Şu şekilde. Bunu da 26 ya da 28 TL'ye aldım. Şöyle göstereyim. Ben bu arada yurt içi kargoyu çok seviyorum. Yani gerçekten en özen gösteren kargolardan biri. PTT kargoyla çalışıyor BKM ve benim en çok sipariş ettiğim yer BKM. Yani kutular çok derbeder geliyor arkadaşlar. Ardından Suikast Sınıfı 18. cilt hiçbir yerde yoktu. Ben bu videoyu yayınladığımda olur mu bilmiyorum ama şu an hala güncel olarak sitesinde var Nadir kitabın. Nadir kitabın <laughs> demişim şeyin. Yani Nadir kitapta değerini bilen sayfasının. Şöyle göstereyim. Ardından arkadaşlar şöyle Gençlik Yolculuğu 4 yine hiçbir yerde olmayan kitap. Gayet iyi duruyor. Şöyle bunu da 28 TL'ye almıştım arkadaşlar. Ben aldıktan sonra siteyi tekrar koydular. Yine 28 liraya koydular. Böyle göstereyim. Bunu bu arada 32 TL'ye aldım arkadaşlar. Söyledim mi hatırlamıyorum ama. Ardından arkadaşlar Kuroko'nun Basketbolu 5. cilt. Şu şekilde göstereyim. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 26 ya da 28 TL'ye aldım. Şöyle. Ben de sadece ikinci ve dördüncü cildi eksik şu an Kuroko'nun. İnşallah o da yakın zamanda tekrar baskıya giden ciltlerden olur. Ardından dostlarım Titan'a saldırı geliyor. Evet, Attack on Titan 9. cilt. Ya çok mükemmelsin ya. Gerçekten aşığım şu seriye. Şöyle göstereyim. Hiç hasarı yok. Gayet raftan almışım gibi.
Yani o kara kahyanın ucu dışında hiçbir hasar göremedim. Gayet güzel. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 28 TL'ye aldım arkadaşlar. Ardından Ajin'in 10. cildi. Şöyle göstereyim. Bunda da hasar yok. Gayet iyi duruyor. Şöyle kapağını da göstereyim size. Ardından içi. Bunu da 26 ya da 28 TL'ye aldım. Totalde alışverişim arkadaşlar 436 TL mi ne tuttu? Ortalaması 29 TL gibi bir fiyata geldi. Yani her bir kitap 29 TL gibi düşünebilirsiniz. Ajin 12 de bu şekilde. Yine bu da hasarsız gözüküyor. Şöyle iç kapağını göstereyim. Bunu 32 TL ya da yok 28 TL'ye aldım bunu. Evet, 28 TL'ye aldım şu şekilde. Ardından Ajin'in 8. cildi arkadaşlar. Bu bayağı raftan almışım gibi, jilet gibi maşallah. <laughs> Şöyle göstereyim. Bayağı iyi duruyor. Bunlar niye oradan gözüküyor ki? Heh, şöyle. Şöyle. Bayağı iyi duruyor. Şöyle iç kapağını da göstereyim size. Yalnız rengi muhteşem değil mi? Rengine baksanıza. Bayağı iyi. Şöyle içini göstereyim. Bayağı gerçekten Ajin mükemmel bir seri arkadaşlar. Sonrasında ayraç gelmiş. O Rick and Morty'li bir ayracımız daha oldu. Şöyle göstereyim. Gayet güzel duruyor. Demek ki ayraç hediyelerimiz de oluyor. Sonra Star Wars'tan bir hediye ayracımız gelmiş. Şöyle. Ardından bu neymiş? Harley Quinn. Şöyle. Yine tatlı bir ayraç. Ardından da <laughs> Marvel'ın Deadpool. Şöyle. Gayet iyi duruyor ayraçlarda. Başka ayraç yok galiba. Ardından arkadaşlar Gençlik Yolculuğu 3. cilt. Bu da yine hiçbir yerde yok. Şöyle göstereyim. Gayet iyi duruyor. Ardından şöyle içini göstereyim size. Bayağı yine sağlam. Hiçbir hasarı yok hiçbir şekilde. Bunu da 28 liraya aldım. Şöyle. Sen her şeyi 28 liraya aldıysan bu ortalama nasıl 29 <laughs> diyecek olursanız birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle Suikast sınıfının 19. cildi arkadaşlar. Yine hiçbir yerde bulunmuyor. Şöyle ben bunu yanlış hatırlamıyorsam 32 TL ya da 28 TL gibi bir fiyata aldım. Şöyle göstereyim. Ardından arkadaşlar şu şekilde Titan'a Saldırı 13. cilt arkadaşlar. <laughs> Faranjitim tuttu yine, kusura bakmayın. Bir saniye videoya devam edeceğim. Evet dostlarım, nerede kalmıştık? En son faranjitte kalmıştık <laughs> sanki. Arkadaşlar Attack on Titan 13. cildi şöyle göstereyim tekrar.
Ben bunu 35 TL'ye aldım arkadaşlar. Bunu değerini bilen ilk koyduğunda yaklaşık 1-1,5 ay önce 26-28'e falan koymuştu. Sonra gittikçe yükseldi fiyatı. En son işte 35 TL oldu ve ben bunu aldıktan sonra diğer kitaplarım mesela yenilediler. Ama Titan'a Saldırı 13'ü yenilemediler. Hala yani tükenmiş gözüküyor. Büyük ihtimalle ellerindeki sonuncu cilt olduğu için 35 liraydı. Ardından arkadaşlar Titan'a Saldırı çöküşten önce 4. cilt. Şu şekilde. Aslında bunun hepsini toplamak istiyorum. İlk 3 cildinde toplamak istiyorum ama yok yani. Gerekli şeyler de basmıyor. Şöyle göstereyim. Ben bunu da beğeneceğimi düşünüyorum. Şöyle arkasını da göstereyim size. Etiket fiyatı 14 TL. Bayağı iyi duruyor yani. Ben beğendim. Hasarsız geldi. Alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bitti yani. Hepsini çıkardık. Toplam 436 TL gibi bir fiyata geldi hepsi. Ben genel olarak memnun kaldım arkadaşlar. Siz de alışveriş edebilirsiniz buradan. Bu şekildeydi arkadaşlar video. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. <laughs> Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi soru cevap videosu olacak bir sonraki video. O yüzden bu videonun yorumlarına sorularınızı yazarsanız çok sevinirim. Benim hakkımda olur, mangalar olur, animeler olur, herhangi bir şey hakkında olur. Hukuk hakkında olabilir, fark etmez. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar tekrardan. Görüşmek üzere.